Daha da görülecek çok yer var.
Güzel. Beef. Güzel. Arkamdaki yer. Güzel. Şöyle bir şey geldi. Güzel de gözüküyor. Ha. Torko. Torko kanka. Hadi Torko Cinders. <laughs> Bakın burasının büyüklüğünü şöyle göstereyim. Biz şuradayız. Polisler bekliyor. Her biri ayrı bir tarih ya. Bak bu geçtiğimiz yer mesela eski Edo döneminde. Japonya'nın sokak yemeklerine girişi yaptık. Bakalım burada çiftçi bir abim tatlı patatesleri, havuçları koymuş. Bak ne güzel temizlemiş gelmiş. Patatesler. Aa bu ne? Kabak mı bu? Kabağı ne güzel getirmiş. Şuna benzer çiçekler var. Onlar yeniliyor biliyor musun? Yenilebilir çiçekler. İnsanlar yemek yemeye gelmiş Tokyo istasyonuna. Şurada üzerinde böyle çalışıyorsun, böyle kesiyorsun dallarını. Böyle sanat eseri yapıyor adamlar. Avokado var vesaire vesaire. Güzel bir şeye benziyor. Etrafta yiyebileceğimiz neler var? Size ufak ufak göstereceğiz arkadaşlar. Böyle küçük denemelik olursa. Reyhan ginger, reyhanla zencefil.
Boğazımıza iyi gelir belki.
Çok iyi gelir. Aa, reyhanla zencefil. Oishi. <laughs> Oishi.
Chicken and bread and ginger, ginger and basil sauce.
Hmm. Bread. Hmm, altı dolar ama ne geliyor? Burada sağlıklı yemekler var.
Evet.
Al tavuk yumurtaları. Bunlar hangi bölgeye ait abi? Bunlar bölge... Aa, o yumurta ilk kez o renkte gördüm.
Ha?
O niye öyle o renkte?
Bu mu?
Bu ne lan? Yumurtanın rengine bak. Çift kamera çalışıyor. Hayvanın adı ne? Siyah tavuk mu var böyle?
Siyah tavuk var. Doğru, siyah yumurta duymuştum ben.
Renkli gördüm de onu o renkte ilk kez görüyorum. Şu, şu ne?
Bunu bile tutmuşlar şimdi.
Şunun adı ne, bu hayvanın adı biliyor musun?
Bilmiyorum. Tereyağı mı onlar? Ne onlar?
Kanka onlar pudingli bir şeye benziyor ya.
Puding.
Puding. Boşuna Japonya'da yaşamıyoruz. Bak buraları kesme İlyas. <laughs>
Burada da Japon ineklerinin sütü var arkadaşlar.
Aa, bir süt. Gyunyu'dur. Ha. <laughs> Hok, do, doko, Hokkaido.
東京。
Aa, Tokyo. Aa, karıştı. Tokyo'nun ineğinden geliyormuş bu süt.
Tokyo'nun ineğinden.
Evet, bu kapta ben ilk kez görüyorum.
Evet.
Hmm, böyle tester gibi bir şey verse denerdik de tester yok ablada. Arigatou gozaimasu.
Akşama kadar on kilosu teba olur tester'da.
Burası festival. Vereceksin tester'ı. Lahanalardan, turplardan stand yapmışlar.
Bu Japonlar seviyor etkinlikleri ya.
Arkadaşlar çöplerin ayrıştırmasını görüyorsunuz. Hello. Yanmayanlar, işte petler, camlar vesaire nasıl ayrıştırdıklarını görüyorsunuz. Evde yakılabilecekleri bir yeşil poşetimiz var. Onu koyuyoruz. Metal bir şeyi çöpe atacaksanız öyle bir şey yok. Belediyeye gidiyorsunuz. Pul gibi bir şey alıyorsunuz. Onun gününe bakmak zorundasınız. Hangi gün alındığına bakıyorsunuz vesaire. Bayağı detaylı. Onu ileride ayrı bir video olarak koyabiliriz. Farklı şeylerinden gelip ürünlerini tanıtıyorlar. Ben geldim. Ablam direkt bana bu kağıdı verdi. Kimono'nun bir nevi yapım aşamasını falan gösteriyor. Ufak da olsa. Malzemeleri veriyor. Kendiniz yapıyorsunuz. Buradan kesiyorsunuz, biçiyorsunuz. Ortaya şöyle patateslere abim Japon işi pişiriyor. Bu tatlı olmuyor. Tatlısını yiyin arkadaşlar. Tatlı patates bayağı vücuda yararı var. Almışlar küçük çiçeği. Ayıklayacaklar. Güzelce kabın içerisine koyacaklar.
すごい美味しかったです。おかわりが食べたい。
Ablam dedi ki çok lezzetli. Elinize kolunuza sağlık. Van. Heh, onegaishimasu.
オッケー。
Paramızı böyle koyalım.
よんせんごひゃくえん。
beş yüz yen fiyatı. Söylediğim gibi içerisinde bir iki tane yeşillik var. Soğanı, turpu, patatesi, eti var. Herkese eşit vermeye çalışıyor ablam. Güzel. üç dolara denk geliyor. Fena değil. Para üstleri böyle veriniyor arkadaşlar. Sepete konuluyor. Alo, daijoubu desu. Aldık yemeğimizi. Şu köşede hemen yiyelim. Sıcak sıcak. Patates. Şöyle bir şey.
Kanka seninkinde et var mı?
Kanka herkese eşit koymaya çalıştı. <laughs> Hmm. Beef. Hastaysanız böyle bir çorba sabah öğlen akşam için. Yiyin. Güzel. Bence lezzeti yerinde. üç dolar için fena değil. Şu ne ya? Tanımlayamadığım bir şey çıktı içinden. Bu acaba neresi? Bu gözü mü acaba ya? Şöyle bir mantarımız var. İlyas takipçilerine cevap veriyor.
Ne yapayım? Soru soruyorlar.
Nasıldı? Çorba nasıl?
Güzel, güzel ya, iyi gider.
Beğendi ne?
Resimdeki görüntü büyüktü.
Evet. Kandırıldık.
Abo udon. Udon yapıyorlar burada. Adachi na udon diye geçiyor. Aslında bayağı da, bayağı da büyükmüş. Niigata'ya özel keklerden alacağız arkadaşlar. Ama biraz pahalı açıkçası. Küçücük kek iki dolar civarı. Arigatou gozaimasu. Açtım.
Oha.
Öyle bir şey. Kremi güzel.
Bayağı iyi.
İçerisi güzel ama kekin dışını beğenmedim. Meyve suyu içmek istiyorum. Bu armut. Nashi.
Armut mu? Nasıl armut ya?
Bunun bir meyve suyu oluyor Lipton'un. Mükemmel mükemmel. Arigatou gozaimasu.
Bu ikisi karışık mı şimdi?
Buradan içeride kızlar tıkır tıkır çalıştılar valla. Kağıttan pipetimizi aldık.
Tabii güzel değil benim için.
Nasıl? He?
Benim için güzel değil.
Güzel değil mi? Ben ar- Japon armudu çok seviyorum. Damak tadı farklıdır diyoruz ya. Demek ki burada bak ortaya çıktı. Bak bana hitap ediyor.
Hayır, tur, turp, turpu sevmiyorum.
Sağlıklı. Ekmek arasına biberi koyuyor. Ana bizi ne yazıyor orada?
Bu için geriye turşu.
<laughs>
Aa, Turkish. I'm from Turkey.
Torko.
Yes. <laughs>
Torko karaka. Ha, ada Torko cindir. <laughs> Ha, oishi. Oishi de. <laughs> Türkiye'den gelme biberi de bulduk. Türk olduğumuzu da söyledik. Japonlar sevindi.
Oh.
Güzel mi? Ulan sen var ya sen namussuz. Allah bu sokak daha cıvıl cıvıl ha diğer yere göre.
Evet, burası daha cıvıl cıvıl.
Squid Game'deki kız değil mi? Squid Game'deki kız mı bu? Bak arkadan Squid Game'deki kıza benziyor da önde bambaşka biri çıktı. Bakın şu pudingler lezzetli oluyor arkadaşlar. Bunların Hokkaido'ya özgü pudingler de var. Görürseniz bunlardan alın deneyin. Bir tık pahalı, dört beş dolar ama çok lezzetli oluyor. Japonya ve sıra. Bir yerde bir sıra varsa Japonya'dasınızdır. Japonya'dasanız sıradasınızdır. Aman Allah'ım şu pembeliğin güzelliğine bak. Ya Rabbim ya Allah'ım ya Rabbim şu tatlılığa bak ya. Tingir mingir gidiyor ya. Ve Japonya'nın bir meşhur lezzetlerinden biri de bu tatlı arkadaşlar. Krebin içerisine krem şantiyi, muzu bildiğin döküyorlar waffle gibi. Evet arkadaşlar, bir İlyas'ı Japonya'ya gezdiriyorum serimize. <laughs> Şimdiki hedefimiz İmparatorluk Sarayı. Turistik bir yer. İçerisi bayağı büyük. Yemyeşil alanlar var. Olur da gelirseniz Tokyo istasyonundan inin. Hemen arkası direkt buraya yürüme on on beş dakika. Güzel gezilebilir. Büyük binaların arasından geçerek İlyas'ın Japon polisle imtihanı. Japonya'ya geldi, karakollara düştü.
Smoking area. There is no smoking area in in, in the Garden Park, uh, Imperial
Yes.
Polis karakolları böyle küçük, küçük küçük böyle kulübe gibi oluyor. Ellerinde böyle küçük sopalar var. Bak böyle de bisikletleri oluyor. Böyle eve giderken, dönerken, gelirken filan arada kullanıyorlar. Tıngır mıngır gidiyorlar. Genellikle de hepsi aynı. Kesilme şekli bile özene bözene, özene bözene yapılmış. Bakın burasının büyüklüğünü şöyle göstereyim. Biz şuradayız. Buralardan geçiş yok. Giriş farklı yerlerden. Şu sakinliğe bakın ya. Binalara bak. Nasıl iki farklı şehir gibi gözüküyor değil mi? Kapılarından bir tanesi. Buranın adı Sakashita Mon Kapısı. Edo Kalesi'nin bir diğer kapısındayız. Kikyomon Gate. Giriş çıkışların olduğu bir kapıymış burası. Tabii içeriye giremiyoruz. Polisler bekliyor. Ses tonumun sakinliğinden ne kadar huzurlu bir yerde olduğumuzu anlayabilirsiniz. Ne düşünüyorsun burası hakkında?
Gelirlerse işte park bahçesi için olabilir ama daha da görülecek çok yer var.
Tabii içerisi çok büyük.
Yani burası burası için, bunun içinde başka şey için de bak. Yani o kadar çok görülecek şey var ki.
Yani bu böyle gidiyor. Arkasına böyle bildiğiniz üç yüz altmış derece etrafından dönebiliyorsunuz. Her biri ayrı bir tarih. Girişe geldik. Açılış kapanış saatleri yazıyor. dokuzda açılıyor. dört dört buçuğa kadar. Pazartesileri genellikle kapalı. Drone yasak, bisiklet yasak, köpek yasak, bira yasak. Böyle bir güvenlik yerinden geçtik. Çantamızı kontrol ediyorlardı. Kapısında Japon suçlular vardı. Resimleri vardı, asmışlardı. Bisikletle Japonya turunda bayağı bir görmüştük arkadaşlar. İçerisindeki çiçekleri de yazmışlar. Nedir, ne değildir, nereden gelmiş açıklamışlar. Şöyle bir hikayesi var, şu anlama geliyor vesaire. Japonlar da hep detay, detay, detay. Bak biz buradayız. Alanın büyüklüğünü görebiliyorsunuz değil mi? Buraya bir gününüzü ayırmanız gerekiyor gerçekten. Ve bu tarz yerlerde ağaçların üzerinde böyle açıklamalı kağıt gibi şeyler yapıştırmışlar. Açıklamayı okuduk da on beşinci yüzyıldan yani burası arkadaşlar. Şu taşların temizliğine hayran kaldık resmen. İlk günkü gibi bakılmış. Hep turist. Ne ara geldi bunların hepsi ya? Futbol sahası temizliğinde. Bak yukarıdan bakıldığında ne kadar düzenli gözüküyor. Bildiğin Photoshop'la yapılmış gibi ya.
Profesyonel kamerasını almış bir Japon amcam. Bu kuyu gibi bir şey, onu çekiyor. Burası da bambu ağaçlarının olduğu bir yer. Hepsini tek tek sıralamışlar, numara yapmışlar ve açıklamışlar. Yani Japonya tarihiyle meraklı olanlar için gezilmesi gereken bir yer. Tokyo İmparatorluk Sarayı içi, çevresi. Okumadığımız için, bilgimizin olmadığı için nasıl kalıyoruz? Aa, bunu Hiroşima'da görmüştüm. Aa, ya şu imparator ve imparatoriçe, aman Allah'ım ya. Bayılıyorum şunlara, çok tatlılar ya. Geldik bir gezimizin daha sonuna arkadaşlar. Önce Japon sokak yemeklerini denedik. Ondan sonra İmparatorun Sarayı'nda güzel bir gezi yaptık. Rahatlatıcı bir video oldu bence. Bilgilendirici olmadı çünkü bu tarih hakkında, Edo dönemi hakkında çok fazla bilgim yok. Araştırmak lazım, okumak lazım. Wikipedia'dan, çeşitli kaynaklardan araştırma yapabilirsiniz. Olur da buralara gelirseniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video görüşmek üzere. Bay bay.